Aynı ana denk gelen iki tane canlı yayın. A Haber muhabiri kurşunlar vızır vızır üzerimizden geçiyor diyor. O an T R T muhabiri de canlı yayında kafasında kask bile olmadan üstelik de ayakta canlı yayın yapıyor. Arkasındaysa kim var bakın, A Haber muhabiri.
Evet, Tel Abyad ilçesinde sıcak anlar var, sıcak gelişmeler var. Artık Türk Silahlı Kuvvetleri yavaş yavaş hem doğudan hem güneyden hem de batıdan tamamen Tel Abyad'ı e, kuşatmak üzere.
Önce bölge teröristlerle arındırılacak. Baskı atışıyla, topçu atışıyla bölgedeki terör hedefleri yumuşatılacak. Arkasından askerlerimiz Suriye Milli Ordusu desteğinde bölgeye giriş yapacaklar ve bölgede göğüs göğüse çatışma bekleniyor.
Evet, operasyon tüm hızıyla devam ediyor. Barış Pınarı Harekatı'nda beşinci gün ve Mehmetçiğimiz ve destek verdiği Suriye Milli Ordusu birçok noktayı ele geçirdi.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nde komandolarımıza, askerlerimize çok önemli bir destek sağlıyor. Bir yandan SİHA'larımız, bir yandan F on altılarımız, bir yandan karadan Türk topçusu fırtına obüslerimiz bölgede her gün destan üstüne destan yazmaya devam ediyorlar.
Şu anda teröristler bölgede yeniden yangın çıkarmaya başladı. Bakın.
Bakın hemen sağ tarafa döneceğim. Tel Abyad'ın batısı. Kameraman arkadaşım sizlere gösteriyor. Batısında teröristler ne yapıyorlar? Lastik yakıyorlar. Bakın hemen kameraman arkadaşım gösterdiği bina teröristlerin ana karargahı.
Olamamıştı. Evet, şu anda üç yer daha vuruldu. üç yer daha vuruldu. Kameraman arkadaşım Bülent Selim ekranlara getirecek. Obüsler yeniden atış yapmaya başladı.
Evet evet arka arkaya iki bomba daha patladı. Kameraman arkadaşım sizlere gösteriyor. Yoğun bir duman tabakası şu an yine bölgeden yükselmeye başlandı ve terör hedefleri Haber canlı yayınında vurulmaya devam ediyor.
Evet, biz gelişmeleri takip etmeye devam ediyoruz. Mehmetçiğimiz obüslerle terör hedeflerini Tel Abyad'da üç koldan vurmaya devam ediyor.
Canlı yayınında Tel Abyad'da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bombardımanı görüyorsunuz ve Türk Silahlı Kuvvetleri Tel Abyad'a girmek üzere diyebiliriz. Günlerdir bekleniyordu.
Mehmetçik Suriye'nin kuzeyini terörden temizlerken Türkiye'de tek yürek oldu. Başkentte de Barış Pınarı Harekatı'na desteklerini göstermek için Memur Sen Ankara İl Temsilciliği üyeleri sabah namazında buluştu.
Tel Abyad'ın bir yandan şöyle gördüğünüz batı tarafı. Bakın Evet Murat, dikkat et. Evet, nereye düştü? Yat, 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 yat. Murat, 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 Murat gel. Şöyle kenara. Evet, bulunduğumuz yere çok yakın bir noktaya bir havan mermisi düştü.
Ele geçirilen T yetmiş iki tankları ki her biri bir buçuk milyon dolar değerinde ve aslında Azerbaycan ordusunun şu an Ermenistan tam sponsoru olmuş durumda ve getirilen sıfır, daha doğrusu İran'dan gönderilen tanklar, kamyonlar şu an Azerbaycan ordusu tarafından ganimet olarak kullanılıyor ve ganimet olarak alınan bu silahlar Ermenistan ordusuna karşı kullanılıyor. Yani Ermenistan kendi silahıyla bölgede vuruluyor.
Şimdi efendim, insani ateşkesin uygulandığı tarihten itibaren özellikle Erivan'ın e, havalimanına Rusya'dan, İran'dan kargo uçaklarıyla sürekli füzeler gönderiliyor. Kargo uçaklarıyla. Ve bu şekilde aslında bir suç işleniyor. Bu noktada özellikle İran Cumhurbaşkanı ile de görüştünüz, Ruhani ile sınır kapısının kapatılması noktasında. Rusya ile de görüştünüz, füzelerin gönderilmesi ve ücretsiz veriliyor bu silahlar. Bu noktada ne söylemek istersiniz özellikle İran ve Rusya'ya?
İranla əlaqədar, İrandan Ermənistana silahların göndərilməsi ilə əlaqədar bizdə hər hansı bir məlumat yoxdur. Əksinə deyə bilərəm ki, İran və Gürcüstan öz hava sahəsini və quru yollarını Ermənistana silahların daşınması üçün kapatdı. Və buna görə biz bir daha İran və Gürcüstan hökumətinə, hökumətlərinə təşəkkürümüzü bildirmək istəyirik.
A Haber diye bir kanal var. Duydunuz mu hiç?
Evet, duyduk.
A Haber hakkında vatandaşın görüşlerini soruyoruz. Nasıl bilirsiniz A Haber'i?
A Haber sırf bugünkü hükümet A K P'yi destekleyen yayınlar yapıp bütün yalan haber A Haber'de. Hiç böyle bir şey görülmemiş. Akı beyaz, beyazı ak gösteren bir kanal olmuş. E, A Haber yani izleyen insan kesin ak koyun olur. Muhteşem ak koyun olur. Ya bu kadar insan etkileyemez ki ya. Nasıl bir kanal, nasıl bir oradaki yöneticilere bu izin veriliyor, hayret ediliyor. O yüzden
Peki efendim, bir sorum daha var. AK Parti'ye zarar veriyor mu sizce A Haber?
yani zarar veriyor, tabii ki veriyor. Çünkü bugün bugün ben izledim. Diyor ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi C H P tarafından yirmi iki katrilyon borçla bırakıldı. Ya şok oldum ya, yirmi beş yıldır bunu AK Parti idare ediyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni. Bugün A Haber o borcun C H P'den geldiğini iddia ediyor. Şimdi şok olmamak elde değil. O yüzden yani A Haber tabii ki zarar veriyor. Bugün zarar vermezse ama yarın bunun yaptığı haberler diğer kanallar gösterip ne kadar zarar verdiğini görecekler yani. O yüzden A Haber müthiş derecede insanı algı operasyonlarıyla milletin midesini bulandırıyor. Yani doları bugün A Haber'de üç T L'ye görebilirsin. Çünkü öyle gösteriyor ya.
Şok oluyorsun. Diyor ki dolar artık yarım çeyrek, yarım, yarım altın hesabı mı yapıyor onu bilmiyoruz ama yani aynen böyle diyor.
Teşekkür ederiz.
O yüzden o yüzden A Haber yani gerçekten milleti çok aldatıyor ve kandırıyor. Yazık ediyor bu memlekete.
A Haber diye bir kanal var. Biliyor musunuz bu kanalı? İlk öyle sorayım.
Biliyorum.
Efendim bu kanal hakkında vatandaşın görüşlerini soruyoruz.
Ben şunu söyleyeyim. Mesela apolitik dersiniz, politik değil. Asosyal dersiniz, sosyal değil. A haber deyince de haber değil. Bir partiye, bir partinin sözcüsü sadece.
A Haber diye bir kanal var, biliyor musunuz?
Evet.
Evet, şu anda biz de vatandaşın görüşlerini soruyoruz. Çünkü internette görüşler ikiye ayrıldı. Seven var, sevmeyen var.
Evet.
Nasıl bilirsiniz efendim A Haber'i?
Hiç iyi bilmem.
Neden?
Yani yalan haber yaptığından dolayı. O yüzden. Seyretmem de yani genelde. Kanalı açmam yani. Rahatlıkla bir beş altı yıldır o kanalı hiç girip açmam yani.
Peki efendim şöyle söyleyeyim size. A Haber AK Parti seçmenine ve AK Parti'ye zarar veriyor mu sizce?
Geliyor tabii canım. Çok hem de.